Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyordum. Bu videoyla açmaya karar verdim çünkü az önce çok büyük bir motivation desteği aldım. Dedim ki neden kameranın karşısına geçmeyeyim? Genelde samimiyet, sohbet, resim, günlük hayat, vlog, yani bu tarz şeylerden oluşmasını istiyorum. O yüzden dedim ki ertelemek yerine hemen kameranın karşısına geçeyim. Videoyu gece çektiğim için e, ışık biraz kötü. O yüzden kusura bakmayın ama benim içime sindi. Siniyor yani şu anda. Çünkü içimden gelen şeyi yapıyorum ve bu yüzden çok mutluyum. Telefonumu tripoduma yerleştirdim ve kamerayı açtım. Hiçbir hazırlığım yok yani bununla ilgili. E, bu bir tanışma videosu olsun istiyorum. Ama önce birlikte kahve mi yapsak? Önce birlikte kahve yapalım. Size yalan söylemeyeceğim. Ben az önce bir şey yapmaya çalıştım. Hemen göstereceğim. Biraz gaza geldim ve sarımsaklı ekmek yapmaya çalıştım ve sonuç e, bu şekilde. Ben daha sarımsaklı ekmek yapmayı beceremiyorum. Nasıl YouTuber olacağım onu hiç bilmiyorum. Ama her neyse, moral bozmaya hiç gerek yok. Şimdi bir kahve yapalım, sonra sohbet edelim beraber. Beni tanıyalım. Burada ev inanılmaz derecede iğrenç, yanık sarımsak kokuyor. O yüzden nefes almakta ve <laughs> konuşmakta zorlanıyorum. Şu an havalandıramıyorum çünkü kedim var. Pencerelerde maalesef sineklik falan yok. Onları da yaptırmam lazım. Neden yaptıramadığımı da birazdan öğreneceksiniz. Yanık sarımsak kokusuyla konuşmaya çalışıp size video çekmeye çalışacağım. Kahve yapalım. Kettle'ım yok. O yüzden çaydanlıkta su kaynatacağım. Normal insanlar gibi. Bu açı biraz fazla samimi oldu galiba. Tekrardan merhaba. Kahvemi yaptım geldim. Burası benim resim köşem. Genelde burada resimlerimi yapıyorum. Ben daha önce Eskişehir'de bir apartta kalıyordum. Sonra sömestr tatili için Hatay'a gittim. Büyük bir felaket yaşandı ve ben de bu büyük felakette Hatay'daydım. Aslen Samandağlıyım. Genelde Samandağ pek bilen olmaz. Bilindik bir yer değildir ama Hatay'ın bir yeridir. Antakya'yla yakındır. Deprem çok kötüydü. <laughs> Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bu kanalda kötü şeyler konuşulmayacak. Ben depremin altıncı veya yedinci gününde herhalde Hatay'dan çıkma fırsatı buldum. Ben Eskişehir'de okuduğum için okuduğum şehre Eskişehir'e gelecektim. Şu an mesela göstersem kimsenin hoşuna gitmez. Ama beni o kadar duygulandırıyor ki bu ev. Mesela bez dolabım var, eski ahşap bir yatağım var, sandalyelerim var yine ikinci el, başka birinin evinden alınmış sandalyeler, başka birinin evinden alınmış portmanto, başka birinin halısı, başka birinin masası vesaire. Bence biz insanları çok fazla yargılıyoruz. Hiç düşünmeden yargılıyoruz hem de. Özellikle sosyal medya bu konuda çok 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 acımasız. Ben çok üzülüyorum gerçekten insanların böyle hiç düşünmeden, Hiç empati yapmadan birilerini yargılamasını ben ayıplıyorum. Bence çok kötü bir şey. Hiçbir şeye sahip değildim buraya geldiğimde ve şu an benim sizinle konuşabileceğim bir telefonum var. Çalışabildiğim bir masam var. Şöyle bir alanım var ya. Bunlar benim için o kadar değerli ki. Bir evim var, bir çatım var yani. O yüzden e, çok mutluyum bu eve sahip olduğum için. Duygulandım sadece, bana bir dakika. Yani şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse beni tanımıyor. Evet, zamandır bir YouTube kanalı açmak istiyorum. Ama sürekli kendimi erteliyorum. Erteleme sebeplerim de gerçekten çok mantıksız sebepler. Çünkü hani şey diyorum. İşte benimle dalga geçecekler, beni sevmeyecekler, beni izlemeyecekler falan. Ama zaten başta bütün YouTuber'lar, başta bütün bu işi yapan herkes başta izlenmedi, başta sevilmedi, kötü yorumlara maruz kaldı. İnsanı yıldırmaması lazım böyle şeylerin. Çünkü insan yılmadığı zaman bir yerlere gelebiliyor. Kötü niyetli insanların ne söylediğini takmadıkları zaman bir yerlere gelebiliyorlar. Uzun zamandır bunu istiyordum. Destekleyen insanlar da vardı. Ben bunların hiçbirini sanki yokmuş gibi davranıp hiç video çekmedim. Belki şu an videomun kalitesi rezalet olacak. Şeklim rezalet olacak. Ne bileyim, gösterdiğim şeyler hiçbiri lüks <laughs> değil falan yani. Bunlar ne önemi var? Şu an ben kameranın karşısına geçtim ve sevdiğim işi yapıyorum. Bu kadar. Benim için bundan daha önemli hiçbir şey yok şu anda. Destekleyen bir iki tane insan var ve belki daha binlercesiyle karşılaşacağım. Belki benim samimiyetime inanacak bir sürü insan olacak. Beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Gerçekten kötü şeyler yaşadım. Bunlardan bahsetmek istemiyorum. Yani depremden sonra aslında kendi isteklerimi ertelememeyi, kendi ertelememeyi ve kendi istediğim şeyleri yapmayı öğren. Şu andan itibaren destekleyen insanlar dışında diğer insanların ne söylediği hiç umurumda değil. Ve bu işi yapmayı devam edeceğim. Ee, kendime söz veriyorum bu videoyla. Güzel şeylerden bahsedelim ki benim enerjim değişsin. O tabii ki depremi unutmayalım. Bu sizin de başınıza gelebilir. O an elimdeki bütün imkanları o kişiye vermek isterim. Benim iyi insanlar vardır gerçekten böyle şeyler yapan. Birbirimizi kırmadan, birbirimizi üzmeden, birbirimize kötü davranmadan güzelce yaşayalım hep birlikte. Çünkü gerçekten hayat çok kısa. Hayat başkalarını yargılamak için de, başkalarını aşağılamak için de çok kısa. Sadece kendi sevdiğimiz işlere odaklanalım. Kimseye zarar vermeden, kimseye dokunmadan, kimsenin canını yakmadan, sadece kendi mutluluğumuzu sağlayarak ve başkalarını rahatsız etmeden yaşayalım sakince hep birlikte. Gayet, gayet güzel bir istek bence bu yani ve çok ütopik bir istek değil bence. O yüzden böyle yaşayabiliriz. En azından bir gayret gösterebiliriz. Ben de kendi istediğim şeylerin peşinden koşarak bu videoyu çekiyorum. Artık kendi mutluluğumu sağlamaya ve kendimi iyileştirmeye çalışmak istiyorum. Bunu da sevdiğim şeyleri yaparak yapmak istiyorum ve umarım bana eşlik etmek istersiniz. Umarım videolarımı seversiniz. Umarım beni seversiniz. Sevmeseniz de canınız sağ olsun. Bunlar benim için birer anı olarak kalır. Taha olayına değinmek istiyorum. Kendi sevdiği işleri yaptığı için gerçekten ben onunla gurur duyuyorum. İstediği, istediği şeyi yaptığı için ölene dek onu gerçekten gönülden takdir etmek istiyorum.
Ee, hiçbir zaman da onu yargılamadım, biliyorsunuz ki zaten ikimiz de Hataylıyız. Ve ben yaptığı şeyleri gerçekten takdir ediyordum. Ee, ve beni güldürüyordu yaptığı şeyler. Bizden birini görmek beni mutlu ediyor. Zaten herkes lüks olmak, herkes mükemmel popüler olmak, herkes en pahalı markaları, en lüks şeyleri kullanmak zorunda değil ki. Hayat böyle bir yer değil. Hayat herkesin farklı seviyelerde yaşadığı bir yer. Her türden, her kesimden insan var ve nasıl lüks hayatlar yaşayan insanlar <laughs> video çekebiliyorsa biz de çekebiliriz yani. Gayet normal bir şey. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Başkalarının kalbini kırmak çok kolay. Lütfen yapmayın. Kendi düşüncelerimi belirtmek istedim bu konuda. Daha bana biraz ilham verdi. Ben çok istiyordum çünkü YouTube kanalı açmayı depremden öncesinde de istiyordum. Başkalarını dinleseydi ve sevdiği işi bıraksaydı unutulup bir kenarda gidecek. Kendi istediği bir şeyi yaparak, kendi istediğim işi yaparak, kendi istediği videoyu çekerek dünyadan ayrıldı. Ve ben kendisini takdir ediyorum. O yüzden o bana biraz ilham oldu. Onu da böyle buradan almak istedim bu şekilde. Ee, teşekkür ederim bize ilham olduğun için. Şey yaparız ya mesela spora başlamak için pazartesi, diyete başlamak için pazartesiyi bekleriz. Ben de böyle bir anı bekliyordum. Sonra birden dedim ki neden? Böyle bir kural yok. Neden böyle bir şey bekliyorum? Neden böyle bir şey istiyorum? Niye mükemmel olmayı bekliyorum? Niye mükemmel zamanı, mükemmel anı? Hiçbirimiz mükemmel değiliz ve böyle olmak zorunda da değiliz. Ve ben şu an erkek arkadaşımla konuşurken beni çok güzel destekledi. O yüzden ona teşekkür etmek istiyorum. Mükemmel bir an yok ki bir şeye başlamak için. Bir şey yapmak için mükemmel olmak zorunda değil. O yüzden kamerayı açtım ve konuşmaya başladım. Ben sadece samimi olmasını istedim bu kanalın, bu videoların. Umarım hoşunuza gider. Umarım severek izlersiniz. Kendimle gurur duyuyorum bu videoyu çektiğim için özellikle. Videoyu ilk çekişim değil ve asla sonu olmayacak eminim. Bin kere çektim ve yemin ederim bu kadar akıcı konuştuğum hiçbir video bilmiyorum. Şu an bana bir deli cesareti geldi biliyor musunuz? Şu an yapamayacağım hiçbir şey yok. Depremden sonra da ben eve taşındım. Normalde apartta kalıyordum. Apartla böyle küçük bir tartışma tarzı bir şey yaşadım. Ev daha mantıklı geldi. Çok küçüktü. Orada da video çekmeye çalıştım size. İşte apart turu falan yapıyorum. Ama yani video gerçekten beş dakikayı geçmiyor. Çünkü çok küçük bir yer. Aşırı küçük bir yer. Ve resim yapmaya olanak yok. Kedim var bir tane. Depremden ben kedimi kurtardım. Eskişehir'e getirdim. Normalde apart hayvan bakmaya, evcil hayvana falan izin vermiyor. Sonra öğretmenlerim, onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Tek başıma asla bunların üstesinden gelemezdim. Çok minnettarım. Hiç beklemediğim insanlardan gerçekten çok güzel yardımlar aldım. Ve bu evi dizdim. Bir sürü insanın bu evde emeği var. İnsanlara yardım edin. Tamam mı? Hiçbir zaman unutmayacağım bu insanların benim için çabalamasını. Hiçbirini almaktan asla vazgeçmeyeceğim. Hepsine de buradan teşekkür ederim. Umarım denk gelirsiniz bir gün. Mesela vlog yaptığım zaman ah bu benim masam falan diyebilirsiniz. Size gerçekten çok teşekkür ediyorum bunun için. Yatacak bir yatağım varsa, yemek yiyecek kaplarım, yemek yapacak eşyalarım, erzaklarım, çalışacak masam ve bir alanım varsa, şu an bu haldeysem, şu makyajı yapabiliyorsam, şu gülüşü şey yapabiliyorsam gerçekten sizin sayenizde. O yüzden size çok Teşekkür ederim. En içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum size. Bu şekilde. Ee, bazen burada beni görebilirsiniz. Resim yaparken falan bir şeyler çekmeye çalışacağım yani. Bir şeyler yapmaya çalışacağım bu kanal için. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. <laughs> Umarım siz de benimle tanıştığınıza memnun olmuşsunuzdur. Umarım beni seversiniz ve kanalımı izlersiniz. Eğer sevdiyseniz yorum atmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Çok heyecanlandım. Böyle şeyler söylemek gerçekten bir ilk adım atmak o kadar heyecan verici. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.